Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle gözlerle yiyecek yiyeceğiz.
Gözlerimiz kapalı yemek yiyecek bileceğiz. Bakalım nasıl olacak, çok korkuyorum.
Hadi.
Annem arkada bu arada yiyeceklerimizi hazırladı. O zaman biz gözlerimizi kapatalım, yiyecekler gelsin.
Görmüyorsunuz değil mi?
Yani hiçbir şekilde görmüyorum.
Biraz alttan gözüküyor ama.
Kapatın.
Evet ben.
İçinden de kapatacağım ben zaten.
Alttan çok hiçbir şey gözükmüyor neredeyse.
İnşallah çok kötü bir şey gelmez.
Acaba.
Nerede? Nerede?
Hangisi benim?
Aha.
Siz elinizi dokunmayın. Hayır.
Çok kötü.
Ben size vereceğim. Tamam mı?
Ay çok kötü.
Al Medine.
Ay bu ne?
Al Melisa. Al eline Melisa.
Ah.
Koklayabilir miyim? <laughs>
Koklamak yok. Isırıyorsunuz direkt.
Ne tarafı? Ne tarafı arkası ki?
Nereye ısırırsan hadi.
Bu ne?
Ay <laughs> korkuyorum.
Isırır mısın Medine?
Portakal mı bu?
Bilemedin Melisa.
Ya.
Ne var?
Melisa, hayır sen de bilemedin.
Biber.
Ver.
Anne bu limon.
Aa, Melisa bildi arkadaşlar.
Soğan mı ya o?
Açayım mı?
Açmıyorsun. Hayır.
Tamam.
Yine.
Aa, çok acı. Soğan mıydı bu?
Evet ama geçti artık.
Ama anne Melisa da bilemedi.
Benimki.
O da ikinci seni.
Al Medine.
Ama sen şu an
Bu ne
Al
öbürkü bir.
ya koskocaman?
Melisa. Al Melisa.
Isırıyorum.
Isırıyorsunuz.
Ağzımdaki soğan gitmedi ki.
Ah. Ağzımda yara var, çok acıyor.
Isırıyorum. Aa.
Kayısı.
Evet Melisa iki sıfır, iki bir, iki sıfır önde.
Domates.
Evet sen de bildin.
Güzel.
Nereye verelim?
Ver bana.
Ee, iki bir.
Ben bunu ellediğimde anlamıştım. Bu ne? Hayır, bu ne?
Şu anda ağzım hala acı.
Bu ne?
Isırarak bileceksin. Bu ne bu ne denmez.
Biber bu.
Biber.
Tatlı biber.
Evet.
Evet Melisa seninki nasıl biber ama? Biber ama hangi?
Benimki öyle
Hangi biber?
Güzel.
bahçe biberi gibi bir şey.
<laughs>
Bir
Hangi, hangi biberden? Rengi nasıl?
Benimkinin rengi yeşil.
yeşil.
Hayır Melisa bilemedin. <laughs> Kırmızı.
Ne
<laughs>
<laughs>
bu ne?
Kırmızı kapya biber. Medine bildi.
İki iki. Eşitiz.
Güzel.
Ay.
Al Melisa.
Ağzım hala acı şu anda.
Nerede?
Soğandan dolayı.
Al Medine.
Ha, bu ne?
<laughs>
Bu ne ya? Ne tarafından ısırılır ki bu?
Ne tarafından istersen.
İki tarafından ısırılır.
Ee, bu sarımsak.
Evet bildin. <laughs>
Korkuyorum ben.
Anne kabuğuyla vermişsin bir de.
Kabuğunu da vermedim, soydum.
He.
Bildin.
Ne bu?
Koyabilirsin.
Yaram çok acıdı şu an. Ne?
Turşu mu?
Evet. Ne turşusu?
Badem turşusu.
Evet. Ver.
Hiçbir şey görmüyorum, çok sinirli.
Hmm, bu da acıymış.
Al. Al. Son.
Son. üç iki değil mi?
Evet.
Dur ya, bununla da.
Yok.
Erik.
Evet. Medine bildi.
Benim.
Bu ne? Badem.
Evet.
Kaç kaç oldu ki?
Salatalık.
dört üç oldu.
Evet. Açın. Açabilirsiniz.
Aman Allah'ım.
Anne soymadın mı bunu?
Soymadım. Yıkadım.
Ay ben bunu mu yedim ya? Şimdi kaç kaç oldu? Silmek istiyorum.
Allah'ım yarabbim, bunlar da ne ya?
Kaç kaç oldu ki? Ben bunu bilemedim. bir, iki, üç. Benimkisi dört. Kaç oldu? Sen hangilerini bildin?
Ben üç.
Melisa, Melisa sadece kırmızı biberi bilemedi.
Evet.
Ha, limonu da bilemedi.
Limonu bildi.
Sonradan bildin, evet.
Evet ama onu saymıyoruz.
Evet Allah.
bir, iki, üç.
Üç yani.
Arkadaşlar dördü dört benimkisi.
Sen? Nasıl dört?
dört ben bildim. Sadece ben bunu bilemedim.
Ama ben limonu da bildim sonuçta yani.
Evet, bence de berabere.
Aynen arkadaşlar, beraber gel kaldı. Arkadaşlar daha çok like atın. Bunun serilerini gelelim. Bakalım o zaman kim kazanacak. Arkadaşlar sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.